Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ekşili köfte tarifi vereceğim. Çocuklarım çok seviyor. Hadi yapalım. Çocuklarım bu köfteyi çok seviyor. Uzun zamandır tarif paylaşamamıştım. Kontrollerim çok fazlaydı. Işın tedavimi bitirdim. Tekrar ilk ay kontrollerimi bitirdim. Hazır evdeyken ve şu ekşili köfteyi yapıyorken çocuklarım için sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle bir 300 gram kıymanın içine biraz baharat ekledim. Sevdiğiniz baharatları siz de koyabilirsiniz. Ama ben sadece kimyon, pul biber ve karabiber koydum. Birer çay kaşığı. Bir küçük soğan doğradım içine. Yumurtanın sarısını terbiyesi için ayırdım. İçine akını koydum sadece. Tuz koydum. Başka hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi içine 2 kaşık, 2 çorba kaşığı kadar pirinç koydum. 1 çorba kaşığı kadar da ince bulgur koydum. Kısır yaptığımız o bulgurdan. Hatta benim evimde esmer olan vardı. Esmer olanı koydum. İkisinde de oluyor. İkisini de koysanız çok da güzel oluyor. Bu biraz zahmetli bir yemek. Benim için, ben hep pratik şeyleri severim. O yüzden de çocuklarım genellikle hep pratik yemekler yer. <laughs> Bugün böyle içimden geldi. Onlara da okuldan gelmeden önce sevecekleri hem de doyurucu, besleyici, güzel bir ekşili köfte yapmak istedim. Siz de buna tanık olacaksınız. Hadi beraber yapalım. Bitirdim. Gördüğünüz gibi şöyle köftelerimi sağa sola sallayarak tamamen una bulanmalarını sağlıyorum. Benim çocuklarım çok patates sevmiyorlar. O yüzden ben 2 patates koyacağım. Ama çocuklarınız daha çok patates seviyorsa, tüketiyorsa patates oranını arttırabilirsiniz. Havuç sevmiyorlarsa onu daha az koyabilirsiniz. Benim çocuklarım köfteyi en çok seviyorlar içinde. O yüzden ben köftesi bol, patatesi ve havucu az bir ekşili köfte yapıyorum. Bunları yıkadım küp küp veya bunları yuvarlak yuvarlak diyelim, dilimleyelim. Şimdi tenceremi ısıtıyorum. Bu döküm bir tencere olduğu için biraz geç ısınıyor. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Şimdi yarım limonumu sıktım. Bir dolu çorba kaşığı, belki 2 çorba kaşığı da diyebiliriz. Yoğurt. Ondan sonra limon buluşturuyorum.
Ve ben tuzu da burada karıştırıyorum. Daha homojen olması için. Bir parça da tuz. Yumurtanın akını köftede kullanmıştım. Sarısı hala burada. Onu da ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Ilıştırma yöntemi dediğimiz yoğurdun kesilmemesi için bu yoğurtlu limonlu sosumuzun içine biraz çorbamızdan, ekşili köftemizden alıp ılıtıp sonra tekrar çorbanın içine hepsini boşalttım gördüğünüz gibi. Şimdi yemeğimiz tamamlandı. Bir 10 dakika kadar hepsi beraber kaynadılar. İsterseniz üzerine seviyorsanız veya çocuklarınız seviyorsa tereyağı yakıp pul biberle veya toz kırmızı biberle çok hoş bir görüntü ve lezzet katabilirsiniz. Benim çocuklarım ondan hoşlanmıyorlar. Şu anda yemeğim hazır. Onlara koyup tattıracağım. Bakalım beğenecekler mi? Beni takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın, olur mu? Şimdi çocuklarım da MasterChef'in jürileri gibi. Hadi yorum yapsınlar bakalım beğenmişler mi benim yemeğimi. Çocuklarım okuldan geldiler. Zeynep Erva yemek için bir yorum yapabilirsin.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık anne.
Ay canımın içi. Batucuğum sen de bir tadına bak bakalım. Canımın içi.
Çok güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun. O zaman görüşürüz diyelim mi bizi izleyen arkadaşlarımıza? Görüşürüz.